Bakalım.
Achoo! Hapşu! Hapçu. Hapçu. Haçu. Haçu.
Tahmin ettim öyle bir şey olacağını.
Artık bütün dünyada böyle olur. Eski kalmış.
Ödüm patladı lan.
<laughs>
VR'lı olduğunu düşünsene, altına sıçarsın. Ay.
O oyunu da bir oynayamadım ya. Portal.
Ortada ben de oynamadım hiç.
Çok güzel oyunmuş da.
Geralt. Geralt.
<laughs> Dayı ne oldu lan, ne alaka?
<laughs> Ne güzel yapmışlar diyordum.
Sonu kötü oldu. Aynen çok güzel yapıyordu değil mi? Ben de öyle upload hızım yani normalde işte 40 ile 20 arası değişti. Mesela bugün yaptım 8'di. Kötüydü ya. Buff kırılma alacağım çok sağlam abi. Alınır. Yani eğer hakikaten telefonda parayı kıyıyorsan hani bir 20-30 liralık değil de bir hakikaten buff kırılma alacağım alırsan çok daha iyi olur. Hangi ekran kartı kullanıyorsun? FPS değerlerin kaç açıklarsan sevinirim. FPS değerlerime hiç bakmıyorum. 1080 kullanıyorum ben. GTX 1080. Superbox abi bölgene göre değişiyor. Ben tek çare Superbox'ı. Ben çok memnunum bu arada Superbox'ın. Sen Murat'la mı yaşıyorsun? Ne alaka amına koyayım? Murat'la yaşasam şurada Murat olmaz mı yani? Aynen Buff. Kaliteli marka. Buff reklamı yapayım. Güzel. Kılıf da Buff. Buff. Ailenizin markası Buff. Bu ne ya? 50 kere sor ateist misin ateist misin diye ya. Ne yapacaksın amına koyayım? Peygamber misin sen ya?
<laughs>
Amına ne oldu? <laughs> Çok güzel patladı lan. Buf diye gitti amına koyayım.
Aynen. <laughs> Aynen.
Ha.
Guys, you'll never believe. I just seen somebody fall and eat shit in that concrete. Fucking idiot.
<laughs> Çok güzel düşmüş lan.
In that
Hakikaten ya. Nasıl kalkmış o öyle? Tertemiz.
Diğer eli dışarıda. Onunla kalkmış bak. Şuraya basmış elini.
Ha.
Enes 250 bit atmış. Ben dedim Ekin abi kalite sever demiş. Eyvallah. Superbox biraz şans, şans, şans gibi. Abi gelip testini yapıyor senin göz önünde. Sen diyorsun ki ben beğenmedim hızını bağlatmıyorsun. Montajı kendim de yapıyorum. Yaptırıyorum da. Ama çoğu zaman yapılıyor. Peki Erkan yapıyor işte. Süleyman yapıyor sağ olsun. Şükrü yapıyor. Ben gelip son ayarını ben veriyorum. Hani en son ben izlemeden, ben kesip biçmeden, son hale getirmeden renderını almıyorum. O konuda hala hani babama bile güvenmem. %100 kimseye güvencim yok. Çünkü abi kaçırıyor. Olur olmadı kaçırıyor yani. Muhabbet dalı bir şey oluyor. Duymuyor. Ediyor. Kaçırılır.
Concrete. Fucking idiot, dude.
What are you doing?
<laughs>
Are you trying to burn the house down? Gary! No fires in the house! What are you doing? Why are you cooking marshmallows? Get out of the toilet!
<laughs>
Oğlum nasıl bir el lan o?
Hey, come on, bro. Don't do that.
Hakikaten ha.
You're pushing your luck, pal.
Uf, uuu.
Oo.
Kafada arkaya çarptı.
Aa. GTA 5.
You're pushing your luck, pal.
O çok iyi ya oyunun fizik motoru. Adam hiç bakmıyor ki ya. Bak bak gözüne soktu.
Yapma.
As well in that compatriot's own assistance, and Elvis Kamsoba was
Aa. Yazık lan.
Onu görse geri dönerdi ya çocuğun surattaki ifadeye.
Aynen. RTX teknolojisi bu arada çok güzel abi de yani garibanız. Yani 15 bin lira da veremem amına koyayım bir karta ya. 13 bin lira abi. 11 bin lira falan yani. RTX 2080 Ti. <laughs> Hareket çekiyor kuşa. Belasını sikmeye geliyor. Ve konser sahneye mi çıkıyor? Aa.
Oo. <laughs> O ne acaba ya?
Muz lan muz.
<laughs>
Oğlum şu kedi...
C J
<laughs> Ne alaka amına koyayım ya. Kediyi gösterecektim, anası sikildi.
A C J.
Güzelmiş ya.
Ya yine mi reklam aldın ya? Çocuk sen de hep reklam alıyorsun ya. Ecnebi.
Ama alacağız bundan da. <laughs> Kaçıyor.
Tamam hadi bundan da 9 dolar siktir vermem. 70 lira kabloya mı verir siktir amına koyayım.
Hakikaten ha.
Bu arada bu kablo böyle geliyor falan filan. Evet kullanımı çok kolay da bu kablonun hızı nerede amına koyayım? Hızı nerede bunun? Normalde biliyorsunuz Apple'ın kablosu da çok daha düşük çalışmıyor bazen. Bir güncellemeyle kablolar saf dışı kalabiliyor bu arada. Ama yine helal olsun bak adam mim derliyor. Ne güzel reklamını da yapıyor. Türk çocuk. Helal hoş olsun. Arkandayız. Abone oldum. Aferin. Takdir ettim çünkü. Güzel. Benden fazla reklam alıyor amına koyayım. Her videoda reklam var herifin. Alacağım bizi kral. Tamam kablo işte amına.
If you're fucking happy and you motherfucking know it, clap your motherfucking hands. If you're fucking happy and you motherfucking know it, clap your motherfucking hands. If you're fucking happy and you motherfucking know it, and you really motherfucking wanna motherfucking show it. If you're motherfucking happy and you motherfucking know it, clap your motherfucking hands.
Benim köpeğe yapayım bunu. Mıknatıs elektrik nasıl gidecek? Zararlı değil mi? Yok değil. İletken amına koyayım, o da iletken. VCT izleyelim, ağır sarar. VCT ne ya? 10 dakika küfür etme 200 TL. Ver 200 TL'ye etmem. Edeni siksinler. Ver. Yatır.
<laughs> Veriban.
Evet ver yapıştır. 10 dakikada içinde küfür edersen ben sana 250 TL geri yatıracağım. Etmem ki.
Şirinler oluruz burada.
Sen ne diyorsun ya amına koyayım? Açarız Tom ve Jerry izleriz lan.
<laughs> Aynen.
Murat'la aram nasıl? Çok iyi. Önce sen diyor hayatta. Ay ne yaptın lan hayvan? <laughs> İsyan etti adam.
Oha.
Bak şimdi. Aa. İşe bak nasıl denk getirdi öyle lan.
Ne? <laughs> Aynen mis gibi denk getirdim işte.
Oğlum. Kafayı yerim yalnız ama kaç kere ayarlamıştır var ya. Bak. Kurguda bile çok zor denk getirirsin.
Evet çok saniyelik bir şey.
İş yapmış.
Keep up, motherfucker.
<laughs>
<laughs> Oğlum böyle bir düşüş yok ya. Bak bak bak.
Dümdüz düştü.
Keep up, motherfucker.
Bak. Hop küt. Hani hala direksiyonda refleks yok amına koyayım.
İnsan hiç tepki vermez mi ya?
Come on over here. Come on over here. No, you flip me off. Come on, coward. No, no, no. Come on. You're not an intellectual. You're a fake and a fraud.
Bu arada bu Subway Surfers'ın hikayesi var biliyorsunuz değil mi? Çocuğuna metro mu çarpıyor adamın? Öyle yapıyor adam oyunu. Yani böyle bir çocuk hep kaçıyor metrodan. Çocuğunu ölümsüzleştiriyor böyle. İlk çıktığında böyle diyorlardı ama bilmiyorum doğru mu tabii. Şehir efsanesi olabilir. Ama mesela biz bu oyunu tanıtmıştık. Webtekno'da falan hikayesi böyleydi yani. Spigen mi Buff mı? Ya o tamamen zevke bakar ya. İkisi de iyi marka. Ama ben Buff'çıyım.
You're a fake and a fraud.
Thank you. Thank you.
Adam yazık hala bakıyor ya.
Kalmış aşağıda. <laughs>
Değil mi? Kız olmasa bu adamla saldırırdı büyük ihtimalle. Öyle bakıyor çünkü.
Evet.
Oh, nigga! My ears burn.
<laughs> Niye birbirine çok güldüm ben buna ya? Çok saçma değil mi lan?
Evet.
Oh, nigga! My ears burn.
Ha.
Hey, how you doing today? I got you for speeding. Do you have your license and registration?
No, I think you were speeding, sir.
You got me, man.
<laughs> Ya.
Oh shit, they're smoking B. Rotate B, rotate B.
<laughs>
Güzel.
Polis iyi.
Wait, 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 wait. Go ahead, go ahead. They're pushing A. They're pushing A. Oh wait, no, they're here at B. Come on, rotate back, rotate back.
Ah siktir lan hayvan işte.
This bottle is gonna go
Güzel. Alabiliyorsan Bose, alamıyorsan T-Tech'e devam. O nasıl bir çıta düşmesi amına koyayım. Bose'la T-Tech kıyaslatıyorsun. Oppo telefonlar nasıl? Oppo telefonlar güzel abi. Oppo'lar güzel. Oppo telefon hakikaten yani şöyle söyleyeyim. Ben Xiaomi'den daha çok seviyorum Oppo'yu. Yani Oppo, Huawei ve Xiaomi arasındaki iPhone gibi düşün. Kendini hep öyle üst seviye konumluyor. Malzeme kalitesi falan çok çok daha iyi onlardan.
into that can over there. 1, 2, 3.
Oha.
Sen ne yaptın ya?
This bottle is gonna go into that can over there. 1, 2, 3.
Oha.
Gösteriyordu oraya atacağım diye.
Aynen söylüyor.
Hani şans eseri olsa vursa gitse oraya tamam da.
Oğlum.
PlayStation 5'te böyle bir sapladılar vergiyi. Kol gibi Eylül'e kadar %50 diyor. Ondan sonra da %20'ye düşecek diyor. Yani %20 koymuşsun demek yani. Götümüze girdi yani bu kadar. Abi çok fena zamlar geldi ya. 2200 TL. Yani çık bir 2300 daha bul. A51 ile Note 8 Pro'ya bak Xiaomi.
Oha.
Alarm mı batak? Oha mı? Lunis. Aa. Lunis 5 kişiye abone yaptı. Clarence, Ozli, Elaut, Raşit 404, Nikopolitis. Abi tamam benim de var borcum. Haftaya da ben yapayım. Vallahi böyle hesap. Güzel geldi.
Buraya da hep öyle geliyor değil mi? Toplu toplu.
Aynen.
10 kişi 15 kişi geliyor.
Hey Siri, how do you say seal in French?
Fuck.
Fuck. This is a cute baby fuck with his ugly motherfucker.
<laughs> Bu arada Fok Fransızcadan geliyor bak. Fök.
Baby fuck with his ugly motherfucker.
Hmm.
Oh. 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 Let me drive the bus.
Çok zorlama yapmış. Lan bu oyunu biz oynadık bir yere. Neydi bu oyun?
Denise Smith.
Hangisi ya?
Spartan.
Oha.
Ne yaptın lan bu? Nasıl cosplay amına koyayım?
I'm Siri, your virtual assistant.
Reis
I'm Siri, your virtual assistant.
vurmuş masaya resmen.
I'm Siri, your virtual assistant.
If you want to go, then you go to hill and go down.
Why you get paranoid?
Okay, yes, why?
<laughs>
Are you crazy?
You're fucking paranoid, man.
Because you are fucking, you are fucking.
You fucking fucking you bloody.
Fuck you, bloody.
Fuck you bloody.
Of.
Boss.
Irkçı şakalar.
Abi Arman çok iyi yapıyor ya. Hint aksanı var ya, o kadar güzel yapıyor ki.
Oh my perfection, Lacey.
Onlar sürekli Hintlerle konuşuyor ya yazılım muhabbetini.
You are so good.
Ha. Anasını siktir git.
Oh my gosh, that's really good. No!
Amına koyayım.
<laughs>
No! No! Wait, wait, no way! No way!
Oha.
Oo. Güzel. Güzel de bu.